Belgesever'den herkese merhabalar. Sizler için bu videomuzda oldukça değişik bir konuyu ele alacağız. Tarihten günümüze insan kurban eden kabileler. Tarih öncesi dönemden 21. yüzyıla kadar insan kurban etmek dünya çapında birçok kültürün uyguladığı bir ritüeldi. Bu ritüel özellikle antik dönemde günlük hayatın bir parçası olarak görülüyordu. Antik dönemde yaşayanlar insan kurban etme ritüelinin kötü olayları önlemede etkili olduğuna inanıyordu. Bu nedenle ritüeller tanrıları övmek, kozmik dengeyi korumak, siyasi güç göstergesi ya da doğal afetleri önlemek gibi farklı nedenler ileri sürülerek gerçekleştiriliyordu. Antik dönemde insan kurban etme yöntemleri genellikle kültürlerin kendileri kadar çeşitliydi. Dönemin en medeni toplumları bile bakire kadınların gömülmesinden bebeklerin yakılmasına kadar acımasız yöntemler izliyordu. İnsan kurban etme geleneği antik çağdan sonra barbarlıkla ilişkilendirilse de günümüzde de hala örnekleri görülüyor. İşte insan kurban etmeleriyle ünlü uygarlıklardan bazıları. Erken Bronz çağında hüküm süren Shang Hanedanlığı acımasız yöntemlerle insan kurban eden uygarlıkların başında geliyor. Shang döneminde insanları kurban etmenin gerekçesi sadece ruhlara tapınmak değildi. Bu ritüel hükümdarın saltanatını sağlamlaştırmak için uyguladığı güçlü bir siyasi eylem olarak da görülüyordu. İnsan kurban etme ritüelinin düşmanları korkuttuğuna da inanılıyordu. Shang Hanedanlığı döneminde başkent olan Yinshu'da pek çok kurban çukuru görmek mümkün. Tarihçiler Antik Çin'de sadece 200 yıl içinde 13.000 insanın kurban edildiğini düşünüyor. Maya kültüründe bir hükümdarın saltanatının başlangıcı ve bitişi, tarımsal hasat, takvim döngüleri, savaşlar ya da doğal afetleri önlemek gibi farklı nedenlerle insan kurban edilirdi. Mayaların insan kurban etme yöntemleri oldukça acımasızdı. Bazen kurbanların kafaları kesiliyor, bazen tapınak merdivenlerinden aşağı itiliyor, bazen de bağırsakları çıkarılıyordu. Kurban ritüelleri halka açık bir şekilde yapılıyordu. Bu sırada hükümdar kızgın tanrıları yatıştırmak için elinden gelen her şeyi yaptığını ispatlamış oluyordu. Kriz dönemlerinde savaş esirleri ya da yetişkin insanlardan ziyade çocuklar kurban edilmekteydi. Çünkü çocukların yetişkinlerden daha değerli olduğu düşünülüyordu.
İspanyol Fatih Hernan Cortes ve adamları 1521'de Aztek başkentine vardıklarında tüyler ürperten bir törene tanık oldular. Aztek rahipleri jilet keskinliğindeki bıçakları kullanarak insan kurban ediyordu. Cortes ve adamlarının anlattıklarına göre rahipler insanların göğüs kafeslerini keserek açıyor ve hala atan kalplerini tanrılara sunuyordu. Gerçekten de arkeologlar Mexico City'deki çalışmaları sırasında insanların kurban edildiğine dair sayısız kanıt buldular. Aztek halkından insan kurban etmenin en temel nedeni medeniyetlerini sürdürmek istemeleriydi. Aztek kozmolojisine göre güneş tanrısı karanlığa karşı sürekli bir savaş yürütüyordu. Eğer bu savaşı karanlık kazanırsa dünyanın sonu gelecekti. Bu nedenle Aztekler güneşin gökyüzünde kalmasını sağlamak ve hayatlarını korumak için tanrılarını insan kalpleri ve kanla besliyorlardı. Eğer tanrıları beslemezlerse güneşin söneceği ve medeniyetin biteceği düşünülüyordu. Geçtiğimiz yıllarda medeniyetin beşiği olarak bilinen Sümer kenti Ur'da yaklaşık 2000 kalıntının olduğu ölüm çukurları keşfedildi. Tarihçilere göre bu kadar büyük bir kraliyet mezarlığı hükümdarın tanrılaştırıldığı anlamına geliyordu. Bu hükümdarlar hayata veda ettiğinde saray mensupları, cariyeler, savaşçılar ve bunun gibi birçok sayıda insan da hükümdarla birlikte gömülüyordu. Bu durum kralların gücünün bir temsili olmakla birlikte insan kurban etmenin de önemli bir kanıtı olarak görüldü. Pensilvanya Üniversitesi'nde görev yapan arkeologlar bilgisayarlı tomografi taramasında insanların kafalarına darbe alarak kurban edildiğini keşfettiler. Fakat diğer medeniyetlerin aksine Mezopotamya toplumunda kurban edilmek büyük bir onur olarak görülmekteydi. Bu nedenle ölümden sonraki yaşam onlara göre korkulacak bir durum değildi. Moche halkı yaklaşık 2000 yıl önce Peru'nun kuzey kıyılarına hükmeden gizemli bir topluluk. Kil tuğlalarla inşa ettikleri piramitler ve yaptıkları su yolları onların oldukça güçlü bir uygarlık olduğunu ortaya koyuyor. Ancak Moche'lerde pek çok antik uygarlık gibi sık sık insan kurban etmeleriyle biliniyor. Günümüzde Ayın Tapınağı olarak adlandırılan bir tapınakta kurban edilmiş onlarca insan kemikleri keşfedildi. Bu tapınakta günlük hayattan sahnelerin yanı sıra insanların nasıl kurban edildiğinin de tasvir edildiği duvar resimleri bulunuyor.
Milattan önce 814 yılında Tunus Yarımadası'nda kurulan ve Fenike kolonisi olan Kartaca, insan kurban eden ünlü medeniyetlerden biri. Kartacalılara ait Topen isimli bir mezarlıkta çok sayıda yakılmış bebek kalıntıları bulunuyor. Bazı araştırmacılar buradaki bebeklerin çoğunun kurban edildiğine inanıyor. Aynı zamanda eski Yunan ve Roma tarihçilerine ait metinlerde Kartacalıların çocuklarını Tanrı Bael'e kurban ettikleri iddia ediliyor. Topen mezarlığı bir futbol sahasından daha geniş bir alanı kaplıyor. Mezarlıktaki yakılmış bebeklerin çoğunlukla çömleklerin içinde bulunduğu görülüyor. Yapılan araştırmalarda mezarlıktaki bebeklerin arasında bir aylıktan küçük bebeklerin sayısı oldukça fazla olduğu görüldü. Muhtemelen istenmeyen ve yeni doğan bebekler tanrıları kızdırmamak adına düzenli bir şekilde kurban edilmiş. Keltler yaklaşık 4000 yıl önce ana vatanları olan Orta Avrupa'dan İngiltere, Galya ve İspanya topraklarına göç ederek günümüzde 6 Avrupa ulusunu oluşturmasıyla biliniyor. Bugün Kelt topluluğundan bahsedilirken onların medeni yönüne sıkça vurgu yapıldığını biliyorsunuzdur. Ancak bazı tarihçiler Keltlerin insan kurban eden en acımasız toplumlardan biri olduğunu düşünüyor. Avrupa'nın temelini oluşturan insanların barbar olduğunu söylemek her tarihçinin cesaret edebileceği bir şey değil. Belki de bu nedenle Keltlerin insan kurban ettiklerini dile getiren yok. Fakat Romalı yazarlar ve eski İrlanda kaynaklarında Kelt halkının insan kurban ettiğine dair pek çok bilgi var. Örneğin Yunan tarihçi ve filozof Strabon insan kurban etme eyleminin ünlü bir Kelt geleneği olarak gösteriyor. Öte yandan 1984 yılında Lindau'da bulunan 20'li yaşlarındaki erkek kalıntıları bu genç ve sağlıklı yetişkinin dini bir ayin sırasında kurban edildiğini gösteriyor.